Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son versiyonu Seus TT18. 4 antenli altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve su bulma özelliğine sahip. Arkadaşlar 500 metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında 40, define amaçlı da maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Ve full elektronik. Bakın boş boru değil. Full elektronik. Full full. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller ve altın konumunu açtığımız zaman cihaz sadece altına duyarlıdır. Gümüş konumunu açtığımız zaman sadece gümüşü bulur. Yani şu baktığınız dünyanın en iyi alan tarama cihazı. Mükemmel bir cihaz, mükemmel bir derinlik alabilirsiniz ve mükemmel derecede mineral kalibrasyon olayı profesyonel, mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlar hiçbir şekilde etkilenmez. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve arkadaşlar Tayvan malı pointerimiz de geldi. 15 santime kadar maksimum derinlik. Objenin büyüklüğüne göre 15 santim. Yani piyasada baktığımız hani gördüğünüz o Çin mallarına benzemez, sağır cihaz değil. 15 santime kadar objenin büyüklüğüne göre. Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT ile gönderim, kutunun içine bakıp parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Bakın arkadaşlar 46 seneden beri aynı yerde, ben 26 seneden beri ekmek yiyorum. Sattığımız ürünler garantili ürünlerdi. %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan gömüyü %100 bulur. Yani şu an Türkiye piyasasına baktığımızda yani yaklaşık 3-4 aydan beri cihazın satışını yapıyorum. Ve Türkiye piyasasının ikinci eli olmayan bir üründür. Full elektronik, boş boru değil. Şarjlı, sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Bittiği zaman şarja takıyorsun, hayatına devam ediyorsunuz. Defineyi bulmak isteyen, altını, suyu bulmak isteyen vatandaşlar bizi arasın. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. YouTube kanalımıza da abone olmayı da unutmayalım. Şimdi arazi kısa test çalışmamızda altın ve gümüş bronz testini yapacağız. Altın konumunu aldım. Şuradan altın konumunu aldım. Altınımız, bak, bronzumuz. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde tuttuğumuzda cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdi. Ben ilerliyorum. Ben ilerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani altını geçtim diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu aldım.
Yine aynı şekilde normal cihaz taramasını yapıyor. Gümüş yönünü verdi. Ben altının üzerine yürüyorum. Bakın arkadaşlar, ben altının üzerine yürüdüğüm halde normal cihaz kendini atıyor. Yani gümüş, bakır, bronzu geçtim diyor. Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Tekrarlıyorum. Hedef dedektör 46 senelik firma. Neden diyorum? Çünkü bazı X şahıslar yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. 46 seneden beri yazı, kışı, sonbaharı, ilkbaharı 4 mevsim aynı yerde. Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Ve arkadaşlar peşin fiyatına, kredi kartına hedefdedektör.com sitemizden taksitle alabilirsiniz. PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsanız baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, kutunun içini görmeden para vermiyorsunuz. Biz sizden IBAN'la para filan atın diye bir şey teklifte bulunmuyoruz. IBAN'la para atan diyen vatandaşlardan uzak durun. Bunlar üçkağıtçıdır. Şimdi kaya kasasında da normal araziniz var. Bulunduğunuz arazide her tarafta kayalar var. Şüphelendiğiniz yerlerde. Hangisinin altın olduğunu bulmamız için ne yapıyoruz? Kaya kasasını geçiyoruz, açıyoruz ve kaya kasasını açtığımız zaman da normal cihaz bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, döndü, arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz, sağ kollardan sol kollardan tutuyoruz, bizi kale ağzına kadar getiriyor. Tam üzerine geldiğinde nokta atışı. Yani burada define olduğunu söylüyor. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzunda A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Ne var? Telefonlarımız var. Telefonlarımız sabah 9 akşam 8 açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Sizden ricada bulunacağım. Boş boru almayın. Normal full elektronik. Şarjlı. Altın konumunu açtığın zaman sadece altın. 9 voltluk pille çalışıyor. Şarjlı. Bittiği zaman şarj ediyorsunuz. Bakın arkadaşlar, full elektronik. Boş boru değil. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına 4 taksitli veyahut da PTT ile gönderelim. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdilik iyi günler diliyorum.